Üstün zekalı ne demek? Üstün zekalı çocuk belirtileri nelerdir? Ve üstün zekalı çocukları nasıl desteklemek gerekir? Gelin bu soruların cevabını hızlıca inceleyelim. Aynı şartlar altında olduğu halde zeka potansiyelini yaşıtlarından veya standartlardan daha iyi kullanan bireylere üstün zekalı denir. Örneğin yaşıtlarına göre daha uzun dikkat süresine sahip olmak, erken yaşta kelime haznesi gelişimi, güçlü betimleme yapmak veya dil becerilerinde standardın üzerinde performans göstermek, arkadaşlarını yönetebilme gibi liderlik vasıfları sergilemek, çok soru sormak, hızlı öğrenmek ve benzeri davranışlar sergiliyor olmak üstün zeka belirtileridir. Elbette bu belirtiler yalnızca birkaç örnektir ve bu belirtileri gösteren her çocuğun üstün zekalı olduğunu iddia edemeyiz. Bu tür güçlü ipuçlarını gözlemleyen ailelerinin çocuklarına çeşitli zeka testleri yapmaları veya zeka geliştirici egzersizlerle desteklemeleri gerekir. Bu oldukça önemlidir çünkü çocuk yaşta keşfedilmeyip desteklenmeyen üstün zekalılar zamanla normal zeka seviyesine dönebilmektedir. Peki üstün zekalı potansiyelindeki çocukları nasıl desteklemek gerekir? Çocuğunuzu desteklemek için aşağıdaki açıklamaları mutlaka okumalısınız. Tüm detayları aşağıda paylaştık.